Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün olsun. Şimdi altın ve gümüş analizleriyle devam edeceğim. Fakat altının şu orta uzun vadeli analiziyle başlamak istiyorum. Hatırlarsanız burada bir fincan kulp formasyonu olasılığını konuşmuştuk. Bu fincan kulbun aynı zamanda şu bölgede bakın bir çift tepeye de dönüşebileceğini konuşmuştuk aynı analizde. Şöyle göstereceğim. Şurada bir çift tepe yapmış olabilir demiştik. Fakat tabii şu an için bu çift tepeyi konuşmak çok erken. Ancak böyle bir olasılığın da olduğunu tekrar bir hatırlayalım. Bizim ana senaryomuz burada bir fincan kulp formasyonunun oluşacağı. Bunun için de ilk öncelikle bir 1965 seviyesini belirlemiştik. Fincanın kulbu bu bölgede oluşabilir diye. Bunun da altında 1916'ya kadar her şey normal, sorunsuz devam ediyor deriz demiştik. Şu anda da gene 1919 hatta 1916'ya kadar düştük az önce galiba. Bir bakıyorum. Şuradan göreceğiz. Evet, tam 1916'ya kadar gelmişiz. Şimdi bu bölge destek olarak çalışacak mı? Bunu takip edeceğiz. Burada yatayda bir süreç geçirebiliriz. Hatta bu biraz daha aşağılara da sarkabilir. Bunda sorun yok. Burada önemli olan seviye benim için artık şu yükselişin %61.8'i 1886. Bunu gene önceki analizlerimde de bahsetmiştim. Şu büyük yükselişin %61.8'i düzeltme olarak düzeltme dahilinde görülür. Ancak bu bölgenin tabii ki kırılmaması lazım. Onun için de daha düşük zaman dilimlerine döndüğümüzde yine şu aralıkta bir destek bölgemiz var. Yukarıda 1925, aşağıda da 1908. Şu aralık aslında alım için benim açımdan gayet uygun bir bölge. Ancak 1908 altında stop olmayı unutmayalım. Yani bu stopu olamayacaksak hiç bu bölgeden işlemlere girmeyelim. Buradan bir dönüşün geldiğini görmemiz daha sağlıklı olabilir o zaman. Buradan satışların derinleşmesi de gene aşağıda bu bahsettiğim %61.8 1886'ya doğru satışlar getirebilir. Bu da gene normal karşılanır. Şu yatay banda döndüğümüzü düşünürüz. Bunun da 1882-1890 bölgesi destek olarak çalışacak mı? Bunu takip ederiz. Aşağıda 1868 kırıldığı takdirde de artık altın ve gümüşteki bu yükseliş sürecinin sonuna geldiğini ancak o zaman söyleyebiliriz. Şu an Twitter'da ve YouTube'da görüyorum altın karşıtları bol bol videolar çekip <laughs> tweetler atıp bir korku salmaya çalışıyorlar. Ancak henüz her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Bütün bu süreci zaten daha önceki analizlerimde de size bahsetmiştim. Bu bölgelere kadar düşüşler normal karşılanır diye. Şu an için o normal sürecin içindeyiz. Hatta bu bölge alım için kullanılabilir. Ancak dediğim gibi yakından takip edip stoplarınıza sadık kalmak şartıyla. Sonuçta biz burada fal bakmıyoruz. O yüzden her zaman beklentilerimizin dışında gelişmeler olursa kendimizi nasıl korumaya alacağız bunu önemsiyoruz. Bu da aşağıda 1868'in kırılmasıyla tüm senaryolarımızı değiştirme yönüne gideceğiz. Ancak şu an için bir sıkıntı yok. Buradan ons gümüşe geçersek, ons gümüşte de bugün için takip edeceğim destek seviyemiz 24.57, 24.49'dan geçiyor. Bunun hemen altında şu yükselişin, ana büyük yükselişin %50 seviyesi var, 24.35. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Gümüşte yükselişin sonuna geldiğimizi söyleyebilmemiz için şuradaki %61.8 seviyemiz var. Bu da 23.77'lerden geçiyor. Bunun altında bakın şu destek seviyesi esas önemli olacak. Şu son savaş yükselişindeki destek olarak çalışan bölge. Bu da 23.70-23.54. 23.54 altında kapanış görmediğim sürece gümüşte de gene yönün yukarı olduğunu, 30 dolarlar hedefime doğru hareketlerin devam edeceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak tekrarlıyorum, biz fal bakmıyoruz. Bütün bu söylediklerimiz birer olasılıktır. Bundan korunmak için stop seviyelerimizi belirliyoruz. Gümüş için de bu 23.54'tür. Bunun altındaki kapanışlarda tekrar bir orta ve uzun vadeli analizleri güncellemek gerekir. Aksi takdirde bu bölgedeki hareketler alım fırsatıdır. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna geçmek istiyorum. Altın gümüş rasyosunda da sorun gözükmüyor. 78-15-78 aralığı önemli demiştik. Bunun üstünde hareketler görsek de şu an altındayız. Bu aralıkta devam ettiğimiz sürece altın ve gümüşteki düşüşlerin bir düzeltme olarak kalacağını söyleyebiliriz. Yukarıda da önemli gördüğümüz bir diğer direnç bölgemiz 78-98, 78-72.
Bu bölgenin geçilmesi işte o zaman gene altın ve gümüşte orta ve uzun vadeli analizlerimizi değiştirmemiz, güncellememiz gerektiğini bize gösterecek. Altın gümüş rasyosunu da yakından takip edeceğiz. Şimdi esas gramlara gelelim. Gramlarda dolar Türk lirasındaki bu son saatlerde yaşadığımız aşırı bir satış var. Bu satıştan dolayı biraz grafikler bozulmuşa benziyor fakat bakın şurada gene bir gap bölgemiz vardı. Bunun kapanabileceğini, 900 dolara kadar satışların normal karşılanacağını konuşmuştuk. Şu yükselişin %61.8'i 887-877 aralığından geçiyor. Bu bölge kırılmadığı sürece gram altında da yönün yukarıda olduğunu söyleyebiliyoruz. Tüm bu düşüşleri düzeltme olarak kabul edeceğiz. Yarın FED kararı arkasından da Merkez Bankamızın kararı gelecek. Orada bir faiz arttırım ihtimali konuşuluyor. Ben çok olası görmüyorum. Hatta şuradaki bu düşüşü faizin sabit kalacağının bir göstergesi olarak dahi görebilirim. Genelde bu faiz kararı öncesinde dolar Türk lirası bir ters köşe yapma çabasına girer. O yüzden tam olarak gerçi bunun sebebini şu an için bilemiyorum ama böyle de bir ihtimal olduğu aklımızda bulunsun. 14.60 kırılmadığı sürece dolar Türk lirasında da bir sorun yok. Burada da dolayısıyla 900'ün altına iniyor muyuz? Bunu takip edeceğiz bugün için. Ancak esas destek bölgemiz 877. Bu bölgenin kırılmaması gerekiyor. Bu bölgeyi yakından takip ediyor olacağız. Şimdi gram gümüşe bakarsak burada da gene bir destek bölgemiz vardı. 11.51-11.47 aralığından geçen ancak esas şu yükselişin %61.8 Fibonacci seviyesini takip edeceğiz. 11.36, 11.24. Bu bölge kırılmadığı sürece gram gümüşte de yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, altın ve gümüşte bir süredir satışlar hızlansa da biz gene bu destek direnç bölgelerimizi takip ederek stoplarımıza sadık kalarak bu düşüşü alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz. Ancak tekrarlıyorum, stoplarımıza lütfen sadık kalalım. Gereksiz riskler almaktan kaçınalım. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.